Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Üniversitesi Bahçe Bitkileri Bölümünden Aybike. Bu slaytta size çoğaltma tesis ve ortamları, bahçe bitki türlerine yaygın kullanılan çoğaltma tekniklerinden bahsedeceğim. Çoğaltma tesis ve ortamları, seralar, bahçe bitkilerinin yıl boyunca iklim koşullarına bağlı kalmaksızın yetişmesini sağlayan yapı sistemleridir. Seralar özellikle sebze, meyve ve çiçek yetiştirmek amacıyla bitkiler için mikroklima oluşturmak üzere kurulan şeffaf yapılardır. Seralar konstrüksiyonlarına, şekillerine, örtü materyallerine ve ısıtma sistemlerine göre bazı özelliklere sahiptirler. Konstrüksiyonlarına göre seralar demir, alüminyum, ahşap ve sert plastik seralar olarak gruplandırılırlar. Bunların şekilleri tek yönlü, çift yönlü, blok ve tünel şeklindedir. Örtü materyal, materyalleri cam, sert plastik ve yumuşak plastik olup ısıtmaları ya bireyseldir ya da merkezi ısıtma sistemi ile sağlanır. Bazı seralar ise özel bir ısıtma sistemine sahip olmayıp güneşten yararlanılarak ısıtılabilirler. Yastıklar, bahçe bitkileri yetiştiriciliğinde sadece fide elde edilmesinde kullanılan tesislerdir. Kullanım amaçlarına, hazırlanış şekillerine, kullanıldıkları zamana göre sıcaklık, ılık veya soğuk yastık adını alırlar. Sıcak yastıklar, sıcak yastıklarda gerekli ısı çoğaltma ortamının altına konulan çiftlik gübresinin fermentasyonundan veya sıcak hava borularından elde edilir. Sıcak yastıklar güneşli, rüzgardan korunmuş ve drenajı iyi yerlerde kurulmalıdır. Yastığın uzunluğu yetiştirilecek fide miktarına göre on otuz metre arasında değişmektedir. Genişliği ise iki işçinin karşılıklı çalışmasına uygun olarak bir bir buçuk metre arasında olmaktadır. Toprak üzerinde yirmi santim olan ön yükseklik arkaya doğru artarak kırk santimetreye ulaşmaktadır. Sıcak yastığın derinliği soğuk yönlerde yetmiş seksen santimetre, sıcak yörelerde ise kırk altmış santimetre dolay, e, dolayında olması uygundur. Yastığın duvarları tuğla, biriket ve betondan olabilir. Alt tarafın fazla suyu uzaklaştırabilmesi için toprak olarak bırakılmalıdır. Yastık tabanında yeterli drenaj ve kum filtresi yerleştirildikten sonra elli yetmiş santimetre kalınlığında taze çiftlik gübresi yerleştirilir. Üzerine torf ve toprak konularak bir iki hafta sonra bitki ekimi yapılır. İlk günler yastık sıcaklığı yüksek olur. Ilık yastıklar, sebzeli, e, sebzecilikte sıcak yastıklarda yetiştirilen domates, biber, patlıcan gibi sebzelerin fidelerinin şaşırtılmasında kullanılan yastıklardır. Bu yastıklar yapım ve hazırlama tekniği bakımından sıcak yastıklara benzeseler de derinlikleri daha az ve kullanılan gübre de farklıdır. Ilık yastıklarda gübre olarak bir bölü iki taze at gübresi ve bir bölü iki yanmış ahır gübresi karışımı kullanılır. Öte yandan bu gübre karışımı ile doldurulan yastık çukurunun üzerine sıcak yastıklarda on santim olarak konulan harç burada on beş santimetreye kadar çıkarılır. Fidelerin ılık yastıklarda kalma süreleri genellikle üç dört hafta, bazı hallerde ise altı hafta kadardır. Ilık yastıklara fidelerin dikilmesi için sıcak yastıklarda olduğu gibi gübrenin kızışmaya başlamasını da beklemeye gerek yoktur.
Soğuk yastıklar, yaz aylarında kışlık sebzelerin yetiştirilmesinde kullanılır. Bunun için bahçede bir virgül iki metre genişliğinde iki virgül üç metre uzunluğunda tavalar hazırlanır ve içleri yirmi beş santimetre derinliğinde işlenerek üzerine beş ton dekar alanda yanmış ahır gübresi atılır. Gübre toprakla karıştırılır ve tesviye edilerek tohum yatağı hazırlanır. Tohum ve çelik tavaları. Tohum ve çeliklerin yetiştirilmesi için ayrılan parselde sonbaharda toprak altmış santimetre derinliğinde krizma elde edilir. Kışın yağışlarla iyice parçalanan toprak, toprak ilkbaharda tırmık ve külvütör, külvatörle e, düzeldikten sonra seksen santimetre genişlik ve beş metre uzunlukta tavalar hazırlanır. Hazırlanan bu tavalar iyi yanmış ahır gübresinden metrekareye dört kilogram verilir ve hemen karıştırılarak tırmıkla düzeltilir. Böylece çelik ve tohum tavaları hazırlanmış olur. Plastik tüneller, sanayide kullanılacak sebze üretimi yapılan yörelerde fidelerin küçük yastıklarda üretilmesi mümkün olmadığından bu maksat için uygun ölçülerde plastik tüneller geliştirilmiştir. Bu tüneller alçak tüneller olup ölçüleri ve kullanılan malzemeler şunlardır. yirmi dört metre uzunluk, yüz on santimetre genişlik, yetmiş santimetre yükseklik ve her yüz kırk santimetrede bir tel atkı bulunmalıdır. Bu tel atkılardan üsttekilerin çapı seksen sekiz milimetre, alttakilerin çapı ise altı milimetre olmalıdır. Bu iskelet üzerine örtülen plastik örtü altında kalan yastıklar ise soğuk yastık şeklinde hazırlanırlar. Diğer üretim tesisleri. Bu başlık altında yer alan tesisler kasalar, tel evler, gölge evleri ve saksılardır. Tohum ekiminde ve fide üretiminde kullanılan kasalar ahşap ve plastikten yapılırlar. Farklı ölçülerde olmakla birlikte en çok kullanılan kasalar on çarpı kırk çarpı altmış santimetre ölçülerindedirler. Özellikle çeşitli böceklerle taşınan hastalık ve zararlardan fideleri korumak maksadıyla tel kafeslerle yapılan tesisler tel evler adını alırlar. Öte yandan kuş zararlarına karşı tel evler oldukça etkili olmaktadırlar. Ölçüleri maksada ve işletmenin büyüklüğüne bağlı olarak farklılıklar gösterirler. Gölge evleri fideleri yüksek e, sıcaklık ve yakıcı güneş ışınlarından korunmak maksadı ile kullanılır ve çoğunlukla ahşap malzemeden yapılmış ızgaralar şeklindedirler. Bahçe bitkileri yetiştiriciliğinde kil, polietilen, plastik, turba ve karton gibi malzemelerden yapılan ve boyutları amaca göre değişiklikler gösteren saksılarda kullanılır. Saksılar daha ziyade sıcak yastıklarda ve kasalarda yetiştirilmiş olan fidelerin şaşırtılması için uygundurlar. Bahçe bitkileri üretim ortamları harç ve kapak. Bahçe bitkilerinin üretim ortamlarını toprak, kum, iyi yanmış ahır gübresi ve orman toprağı oluşturur. Bu materyaller belirli oranda karıştırılarak tohum ekimine yatağı teşkil eden ve harç adı verilen ortamı meydana getirirler.
Harçta kullanılan toprak tınlı karakterde olmalıdır. Kum, dişli dere kumu, hayvan gübresi iyi, e, iyi yanmış ve elenmiş koyun gübresi olmalıdır. Harca ticari gübrelerden amonyum sülfat ve süperfosfat gibi gübreler de ilave edilmelidir. Harcın karışım formülü büyük varyasyonlar gösterir. Bunun, e, bununla birlikte on beş teneke bahçe toprağı, beş teneke ince kum, otuz teneke iyi yanmış ahır gübresi ve iki kilogram süperfosfat ve bir kilogram da amonyum sülfat ile uygun bir harç yapılabilir. Harç yapımında orman toprağı da kullanılabilir. Ancak bu durumda orman toprağının dezenfekte edilmesi ve içerdiği mikroorganizmaların öldürülmesi gerekir. Bahçe bitkilerinin tohumları ekildikten sonra tohumların üzerini örtmek için kullanılan karışıma kapak adı verilir. Kapak, harcın daha sıkı bir elekten geçirilmiş, geçirilmişidir. Vermikülit ve perlit. Vermikülit ve perlit harç materyalleri arasında yer alan ve özellikle son yıllarda yurdumuzda kullanımı artmış olan hafif, büyük hacimli ve e, yüksek oranda su tutma yeteneğine sahip iki ayrı materyaldir. E, bunlar saf halde kullanabildikleri gibi diğer harç malzemeleri ile karışık olarak da kullanılabilirler. Üretim ortamlarının dezen, e, dezenfeksiyonu, bahçe bitkilerinin üretiminde kullanılmak üzere hazırlanan harçlar genellikle yabancı ot tohumları, e, nematodlar, mantar ve bakterileri içerirler. Bunların ortaya çıkaracağı zararları önleyebilmek için ekimden önce harcın dezenfekte edilmesi gerekir. Harç dezenfeksiyonu su buharı ve kimyasal maddeler olmak üzere e, başlıca iki yolla yapılır. Bahçe bitki e, türlerinde yaygın kullanılan çoğaltma teknikleri. Bir eşeyli çoğaltma, e, tohumla çoğaltma. Eşeysiz çoğaltma, diğer adıyla vejetatif çoğaltma. Aşı, çelik, daldırma, özelleşmiş organlar ile e, rizom, soğan, yumru ve benzeri. Apomiktik tohumlar e, ve de to- doku kültürüyle kültürleri yoluyla çoğaltma. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.